Herkese selamlar kardeşlerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün de sizlerle beraber ikinci klasmandan bir rakibimizle beraber Ferdi Kadıoğlu, GEDSON FERNANDES ve Mauro Icardi'nin deneme maçına çıkacağız dostlar. Ya Gedson senin Allah cezanı vermesin be. Gedson senin Allah cezanı vermesin be. Ah be Gedson be. Ah be Gedson be. Gedson düşüşte geldiğine göre dostlar şuradan N'Golo Kante ile başlayabiliriz yerine. Rakibi bir inceleyelim. Rakibin kadrosunda da iyi oyuncular var. 3079 gücünde. Bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor olacak. Fazla da güneş çarpıyor olabilir yüzüme. Kusura bakmayın. Güneş güzele çarparmış.
Yok ya.
Evet, nihayet rakibimizle maça geliyor dostlar. Şimdi Süper Lig kadrosuyla çıktığımda Süper Lig kadrosuyla olduğu için arkadaşlar çok zor rakip buluyor. Ondan dolayı geldim normal kadroyla bir çıkayım dedim bakalım. Şöyle hemen Son Heung-min'in vuruşuyla başladık. N'Golo Kante'yi oynadık. Ferdi'ye attık abi. Ferdi'den Kante tekrar. Gitmedi Kante'ye. Maradona. Maradona iyi gönderdi kanada. Şimdi Odegaard ayağının dışıyla aldık topu yolla abi. Bu hatayı hep yapıyorum. Vinicius Junior aldım. Şimdi Beckham'la oynadık. David Beckham. Şöyle görebilirsek Son Heung-min'i. Son Heung-min. Gönder abi içeri. Dumfries. İyi baskı yaptı, aldı topu orada. Çok parlıyor bu arada güneş ya. Güneş çok parlıyor. Gözüm çok alıyor. Puyol. Gördü Son Heung-min'i. Son Heung-min gördü Icardi'yi. Yine Alaba araya girdi. Ya hocam geçmeyecek işte. Ya durma şu uzun pas ya. Geçmeyecek. Bırak şu topu. Bıktım şu uzun paslarınızdan be. Vallahi bıktım şu uzun paslarınızdan. Burası 2021 değil ya.
Anana sor.
Vieira kaybetti. Devam ediyor atak ve ilk yarı 0-0. Doğru düzgün atağa giremedik. İkinci yarıda değişiklikler yapacağız. Gedson full düşüşte olmasa Gedson'la devam ederdik. Şimdi Cengiz Ünder oyuna giriyor. Ve de Cristiano Ronaldo oyuna giriyor. Bakalım Cengiz ve Ronaldo ne yapabilecek ilerleyen dakikalarda. Roberto Carlos, Kante, Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu iyi sıyrıldı. Ferdi Kadıoğlu bir de ortayı gönderdi. Kötü bir kafa vuruşu geliyor Icardi'den. Neuer'den ileriye. Yani şu maç böyle bitmemeli. Bu maç şöyle bitmemeli. Ronaldo, Icardi, gör abi Ferdi'yi. Ferdi Kadıoğlu içeri girdi. Ferdi Kadıoğlu, Ferdi Kadıoğlu, Ferdi, Ferdi Kadıoğlu.
Çok şükür. Çok şükür 78. dakikalarda Ferdi Kadıoğlu ile beraber öne geçtik. Golü attı Ferdi. Önceki Türkiye kartı arkadaşlar. Türkiye kartında bitirici bekti. Bitirici bek olduğunda derken dışarıya attı Lionel Messi. Bitirici bek olduğunda içeri daha fazla kat ediyordu. Daha fazla bindirme yapıyordu. Ama hücumcu bek olduğu için fazla içeri kat etmiyor. Ama yine de Ferdi Ferdi'dir abi. Daha takıma alışacaksın Ferdi. Biz de sana alışacağız. Eski kartlarla oynamıştık şimdiye kadar. Şimdi tekrar Ferdi Kadıoğlu ortayı gönderdi. Cristiano Ronaldo offside. Ferdi'nin yerine orta özelliği de var. Ortalarda güzel kesiyor. Ama daha dikkatli oynamamız lazım. Yani şu maçın hakkı aslında 1-0 değildi arkadaşlar. Kesinlikle 1-0 değildi. Ama Icardi ve Ferdi'nin üstüne oynadığımız için yapacak bir şey yok. Bir maça daha geçiyoruz. Evet arkadaşlar, nihayet ikinci rakibimizi bulabildik. Abi ya kabul etmiyorlar ya bir şey oluyor. Yani normalde oynarken böyle çatır çatır rakip buluyor da video çekerken niye böyle? Gedson senin Allah cezanı vermesin be. Gedson yine düşüşte gelmiş dostlar. O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Beckham'ı oraya çekelim. Beckham orada go oynasın abi. Adamda da Icardi var. Vay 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 vay. GEDSON FERNANDES var. Ferdi de var. Helal lan. Adamda da aynı şekilde. Bizim oyuncular neredeyse hepsi var. Kalesinde yine Neuer var. Neuer'e dikkat etmek lazım. İleri çıkarsa uzaktan yapıştırabiliriz Neuer'e.
Hassiktir pezevenk.
Dostlar şöyle bir değişiklik yapmaya karar verdim. Ferdi sağ kanatta oynasın. Ayak dışı özelliği de var. İçeri girip içeri kat ederse ayağının dışıyla da vurabilir. Cruyff'u forvete çektik. Bakalım ne olacak. Evet, ikinci maçımızda Galatasaray Beşiktaş derbisini izlemiş olacağız bakalım dostlar. Son maçta Galatasaray Beşiktaş'ı yenmişti. Al-Musrati'nin kendi kalesine attığı golle beraber. Bakalım bu maçta neler olacak. Keyifli seyirler diliyoruz. Icardi ile maç başladı. Normalde D performansı Icardi ama hiç düşüşte geldiğini görmedim ben. Demek ki rakipte de düşüşte gelmemiş. Rakip hızlı başladı bu arada. Hızlı giden atın boku seyrek düşermiş. Attık kanada. Ferdi. Geçemedik. Gedson'un pası Icardi'ye. Aldık topu bu yolla. Icardi'ye pas. Icardi'den Cruyff'e doğru gitmedi. Davies. Alphonso Davies şimdi gördü Neymar'ı. GEDSON FERNANDES. Roberto Carlos iyi müdahale yaptı. Aldı topu orada. Şimdi Ferdi Kadıoğlu'na top. Ferdi Kadıoğlu gördü Cruyff'u. Geçmedi top. Şu defanstan sıyrılmamız gerekiyor. Şimdi Son Heung-min. Icardi geriye döndü. En geride Messi aldı topu. Bir anlaşmazlık yaşadık.
Arayo. Ferdi koşuyor şimdi Neymar'ın peşinden. Ferdi geçit vermedi. Bir pas şimdi David Beckham'a. Beckham'dan Icardi'ye. Icardi'den Son Heung-min'e. Tekrar Mauro Icardi'nin koşu yoluna. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Icardi. Son anda müdahale geliyor. Icardi vuracakken topa müdahale geldi. Beckham. Gör abi kanadı. Gedson. Geçit vermedi. Bizim Gedson 2'dir düşüşte geliyor bu arada. Nedendir bilmiyorum. Rakiplerdeki Gedson düşüşte gelmiyordu. Bizdeki Gedson niye düşüşte geliyor acaba? Attık topu ileriye. Johan Cruyff. Cruyff. Cruyff gitti. Cruyff gidemedik. Pas atacak bir adam da yoktu zaten. Cruyff aldı topu. Icardi. Bir topuk pası. Son Heung-min. Şimdi tekrar Mauro Icardi. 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 Vurdurmuyor Alaba. Alaba az önce de vurdurmadı Icardi'ye. Biz de vurdurmayacağız. Biz de onun Icardi'sine vurdurmamaya çalışacağız. Puyol var orada. Dikkat. Dikkat aşağı taraf. Rakip hızlı paslarla çıkmaya çalışıyor. Gedson, Icardi, Puyol. Bizim Icardi'ye doğru gönderdik topu. Bizim Icardi bu kadar hareketli değil anasını satayım. Rakibin Icardi'ye bak, bizim Icardi'ye bak. Icardi, Messi, Icardi. Messi aldı. Alamadı. Ne dediğimi şu an bilmiyorum. Icardi. Abi o nasıl pas? Allah'ını seversen ya. Önündeki adama pas atacaksın. Önündekine ne lan? Ah be Icardi, önündekine pas atacaksın ya. Şöyle gördük kanadı. Abi Gedson nasıl Ferdi'den hızlı olabiliyor, ben onu anlamıyorum da. Belli ki hız basmış derken girdik Son Heung-min'le araya. Ah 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 ah. Keşke çevirip plase vursaydık. İndir. Şu uzun paslarınız geçmeyecek, hala anlamadınız. Adamın attığı takır takır geçiyor anasını satayım ya. Ben anlamıyorum bu oyunu vallahi var ya. At şöyle Icardi'ye. Dön şöyle Roberto Carlos'u. At şöyle Ferdi'ye. Yap ortanı. Çak kafayı. Oha be abi. O müdahaleyi nasıl yapabiliyorsun ya? O müdahaleyi nasıl yapabiliyorsun ya? Hayret bir şey be. Cengiz Ünder bomboş. O müdahaleyi nasıl yapabiliyorsun ya? Rakip oyunu duraklattı. Oyuncu değişikliği yapacak. Biz de oyuncu değişikliğine gidelim. Şöyle bir şey yapacağım. Rafael Leao oyuna girecek Beckham'ın yerine. Şöyle bir şey deneyelim bakalım dostlar. Roberto Carlos dos oynayacak. Arayo. Cengiz. Dön geriye. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Kaleciden dönen top Musiala. Cemal Musiala. Alamadık topu orada. Şimdi Alphonso Davies. Tekrar Musiala. Kanadı yine gördü. Gedson. Aldık topu. Çık şöyle. Çıkamadık. Zamanı da çıkamadık. Derken Lionel Messi kaynadı araya. Arayo adamsın be. Ferdi. Leao.
Gör şöyle. Aşağıyı gör. Göremedik. Ve ikinci maçımızda 0-0 berabere sonuçlandı arkadaşlar. İki tarafında birer tane şutu var. İkisi de gol olmadı. Bir maç daha. Ve dostlar üçüncü rakibimize geldi. Üçüncü rakipte isim yazmıyor. Mofreh demiş. Bakalım bir moralleri inceleyelim. Gedson. Allah şükürler olsun. Allah'ıma şükürler olsun. Gedson yükselişte geldi ya. Gedson yükselişte geldi. İlk defa yükselişte geldiğini gördüm bu kadar. Rakibe baktığımızda 3069 gücünde o da. İkinci klasmana bu kadroyla çıktıysa iyi çıkmış. İlerlet bakalım.
Akıt.
Evet, şu gol orucunu bozmak istiyoruz. İki maçta sadece bir golümüz var. Rummenigge'den Mbappe'ye kaleci çıkıştırırmış gibi yaptım.
Gördün eşeğin büllüğünü.
Ve golü yedik. Ya gidiyorsun gol sevinci yapıyorsun bir de ya. Aciz gibi gol sevinci yapıyorsun ya. Gerçekten şöyle manyakça oynamaktan sıkıldım. Karl-Heinz Rummenigge. 1-1. Santra bakı yaptık. Santra bakı denedik ama oldu. Mauro Icardi'den asist. Rummenigge'den gol. Gedson geçmedi. Ya geçse şaşardım zaten o pasların da. Ben anlamıyorum ya. Yemin ediyorum anlamıyorum ya. Adam iğne deliğinden pas geçiriyor, biz geçiremiyoruz ya. Icardi at içeri. Çok şükür ya. Çok şükür. Aşağıda boşta adam var. Nereye atıyorsun ya? Ben anlamıyorum. Adam iğne deliğinden top geçiriyor, biz geçiremiyoruz. Icardi 2 asist oynadı bu maçta. Son maça geçiyoruz. Evet. Derin nefesimizi aldık. Bu maça sakin çıkmak gerekiyor. Güzel. Düşüşte yarı yolda bırakan yok bizi. Hunos var adamda. Yüce Honos var. Dikkat etmek lazım Honos'a. Son Heung-min'in yerine Cristiano Ronaldo ile başlayacağız. Şöyle Patrick Vieira'yı da çıkaracağım. Patrick Vieira'nın yerine de abi Son Heung-min'le başlarız. Son Heung-min sağ kanatta da oynasa olur. Son Heung-min'in ters ayakları da çok iyi. Bakalım son maçta bizi neler bekliyor. Allah'ım sen bu Konami'nin azabından bizleri koru ya Rabbi diyoruz. Ve son maçımıza doğru ilerliyoruz bakalım dostlar. Son maçımızda artık güzel bir resital, güzel bir şeyler yapmak istiyoruz. Erkek yine takım geriye çekti. Neden bu Erkolar böyle? İleriye gönderdi. Hep bir uzun top. Hep bir takım geriye çekme. Anlamıyorum ben sizi. Ben sizi anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Ferdi yine. Bir kez daha orta. Bir kez daha kafa. Çok şükür ya Rabbi. Çok şükür Allah'ım. Cristiano Ronaldo attı. 1-0 öne geçiyoruz.
Şükürler olsun ya Rabbim.
Icardi'ye gitmedi. Costa Curta. İki adama birden markaj yapıyor orada. Helal olsun.
O oradan nasıl geçiyor ya? Bak yavaş, sakin olmamız lazım. Sinirlenmemek gerekiyor. Sinirlenirsek ya berabere bitiririz ya da kaybederiz. O yüzden sinirlenmemek gerekiyor. Herkes herkesi geçebilir. Bunlar at gibi koşuyor arası satayım. Müzik katır gibi.
Öz! Kabahat bende mi?
Ya Cristiano Ronaldo gelip senden top alamaz Ferdi Kadıoğlu. Cristiano Ronaldo gelip senden top alamaz. Sen Ferdi Kadıoğlu'sun. Sen koştun mu uçarsın. Attığın bütün paslar geçer. Çakma Ferdi mi verdiniz bana? Ne yaptınız anlamadım ki. Bence bunlar bana çakma Ferdi verdi dostlar. Yüzünü Ferdi'ye benzettiler. Çakma Ferdi verdiler bana. O top nasıl oradan geçti ben bile anlamadım. Yine 1-0 bitecek bir maç değildi. Zaten 1-0 bitmeyecek. Adamsın. Depal oradan gelir topu tutar da ortaya gönderirse 1-1 olacaktı ama oyun bile izin vermedi artık buna, yeter dedi abi. Yani diyecek bir şey yok. Oyun işte bu şekilde ilerliyor. Biz burada Ferdi, Icardi ve Gedson'u denedik. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Kafayı yememek için böyle konuşuyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımıza, yayınlarımıza görüşmek üzere. Bay bay.